Herkese selam dostlar, ben Muhammed. Minecraft Modlu Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandır video gelmiyor, farkındayım. Ee, bunun için de tekrardan kusura bakmayın. Ben bir şey planlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Hani maalesef her şey spontane gelişiyor. Video çekemedim. Bir plan yapıyorum, olmuyor. Ondan dolayı şu anda şey deniyorum. Video stoklamayı deniyorum. Ee, bugün boştum. Çekebildim yani çekebildiğim kadar derken dört beş video çekmeye çalışacağım. Sonraki hafta tekrardan dört beş video çekmeye çalışacağım şeklinde şeklinde ilerlemeye çalışacağım. Aslında ben bu videoyu çektim. Bu videoda da yani ilk videoda da anlattım aslında. Hani dedim ki şunu yapacaktım, bunu yapacaktım falan filan. İşte bundan dolayı video stoklayacağım falan filan muhabbeti yaparken şuraya mağaradaki yapı diyelim ee, derken bayağı konuştum, anlattım ne yapmak istediğimi. Sonra dedim ki işte bu videodan sonra dedim Brotota falan çekeceğim. Paint to Town çekeceğim. Hani bu oyunları da atmak istiyorum falan filan dedim. Ve evet, Brotota çekmeye gittim. Brotota çektim. Fakat yanlışlıkla yine şey yapmışım arkadaşlar. Ben hala daha Audacity programını tam çözemediğim için yanlışlıkla gittim. Brotota'da aldığım ses kaydını Minecraft'ta aldığım ses kaydının üstüne ekledim ve Minecraft'taki ses kaydı yok oldu. Öyle kötü şeyler yaşandı benim için. Ondan dolayı yapabileceğim bir şey yok, kusura bakmayın. Ee, bir daha çekeceğim. Zaten geri çekecektim Minecraft. Hani elimde bir video daha vardı sadece ekstra. Ama gitti, yapacak bir şey yok ama. Hocam sen git ya. Sen niye ölmüyorsun la? Aa. Ölüyormuş. <laughs> Kendi kendime tribe girdim. <laughs> Tamam. Şimdi o yere gireceğiz ama öncelikle ben şunları bir boşaltayım. Ee, üstümde oldu tabii, siz görmediniz. Zaten çok bir şey yapmadım arkadaşlar. Öyle konuştum sadece, işte dedim hani video gelecek mi, YouTube'u bırakacağım mı falan filan kendimce ee, biraz konuştum. Hani YouTube'u bırakma gibi bir gayem olmadığını, fakat vaktimin olmadığını, bundan dolayı pek önemseyemediğimi falan anlattım. Neden önemseyemediğimi falan anlattıydım. Baştan anlatırız yani, bu sefer bir şey de yaparız. Demek ki video bir şey yapmadım çünkü boş boş dolandım. Şans eseri orayı buldum. Orayı da yirmi beş dakika gezdikten sonra buldum için hani şey demiştim. İyi madem dedim, sonraki bölüm en azından video çıktı, hani buraya gireriz falan demiştim. Yani buna nasipmiş olmadı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şimdi oraya gitmeden önce ben dediğim gibi bir şuradan aslında şey yapmam lazım. Yani bir demir almam lazım. Çünkü demir golemlerimin canı yok ve biliyorsunuz demir golemler benim her şeyim. Ee, şuradan demir aldık. Tamam. Şimdi oraya gidebiliriz diyecektim. Bunlar ne? Ben var ya yaptığım hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu yaratıklar falan daha... Aha! Çok güzel lan, Creeper'ın üstüne şey eklemişler. Normal Creeper arkadaşlar bu. Abi sen nesin? Sizler bana saldırıyorsunuz mu?
Yo. Ha. Dayılar patlıyor beyler. Patladıkları yeri de şunlardan yapıyorlar galiba anladığım kadarıyla. Ya abi bu elemanlar kendi kafasınca takılıyormuş. İmha ediyorlar kendilerini öldükten sonra, onu anladım ben. Tamam. Şurada T N T'li zombi var. Onları falan boş verelim ve artık gidelim arkadaşlar. Ama şunu ben bir bırakayım. Şu eğeri ne yapacaksam üstünde. Şundan da bir canını doldurayım, öyle gidelim. Tamam. Ee, bir anda ya şey. Hala kameram yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Telefondan alıyorum ve arada mesaj falan geliyor galiba. Ondan bakmak zorunda kalıyorum. Neyse. Şimdi gidelim. Bir o mağaraya girelim artık. Baltam var mı lan benim? Benim baltam da yok. Ben hiç hazır olmadan gidiyorum ama. Tamam, şuradan baltamızı alalım. Ee, evet, yine hazır olmadan bir yola çıkış şeylerinden vazgeçmem lazım. Çünkü benim yemeğim falan da yok. Yemek, saman balyam var. Tamam. Ve hala yemeğim yok. Hala yok. Aslında bu var. Aa, tam varmış yemeğim. Güzel. Saman balyasını koyabilirim o zaman. İyi, şimdi gidebiliriz. Tam takır gidiyoruz şu an. Okey. Bundan sonra Paint Tower'e çekeceğim arkadaşlar galiba. Dediğim gibi bugün bir video stoklamaya çalışacağım. Bir de böyle deneyeceğim. Olmazsa da artık yani ne yapabilirim? Hani yavaş yavaş işte bir ayda bir falan atacağım demek. Ya benim temelim yok arkadaşlar ders konusunda. Hani ondan dolayı çok çalışmam gerekiyor. Hani istediğim hedef felaket yüksek bir hedef değil insanlar için tabii ki de ama benim için yüksek bir hedef olduğundan dolayı çalışmam lazım. Ee, yapacağım bir şey yok şimdi. Ya salak be ben. Ya ben, ben ne mal adamım ya. Abi şaka mısın sen ya? Vallahi billahi beyler ben mal bir adamım ya. Ne oluyor oğlum? Mouse dönmeye bıraktı. Haberi bir şeyler yaşıyorum ben. Şu an kumar sitelerinden mesaj falan geliyor onu. Allah Allah. Arkadaş falan mesaj atıyor şu an. Oğlum. Mouse gitti şu an. Heh, düzeldi. Tamam. Mouse'un şarjı mı bitiyor acaba? Ondan mı gidiyor? Şarjı gidiyorsa şarja takacağım yani, yapacak bir şey yok.
Ama ben şeyi nereye bıraktım? Paraglider mı? Paraglider. Paraglider, evet. Çok bunaltıyorum, farkındayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben ne kadar salak olduğumu görün yani. Paraglider bıraktık. Aha gördüm paraglider. Vallahi gördüm, billahi gördüm. Ee, arada yayın çekeceğim. Arada derken böyle ayda bir falan. Hani böyle harbiden oturup böyle bir sekiz saat falan yayın çekmeyi planlıyorum. O tarz yayınlarda da siz söyleyin, Witcher olsun. Hani uzun oyunlardan birkaç sıt oynamayı planlıyorum. Witcher olsun, olur, Skyrim olur. Bu tarz oyunları oynamak istiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi ayda bir mi gelir o yayınlar? Yoksa yılda bir mi gelir? İnan bilmiyorum hani. Net bir şey de diyemiyorum. Uranyum mu lan o? Neyse. Ben daha önce bu yapıya girdim mi? Bilmiyorum. Galiba girdim ama. Bu şey değil mi? Askeri üs. Galiba orası arkadaşlar. Emin olamamakla beraber. Aynen. Baya baya askeri üsse geri gel. <laughs> Şu an biri arıyor beni. Aman ya Rabbi. Arkadaşlar biri arayınca beni tırstım bir. Bu adam beni niye arıyor? Bu kim? Burası asker üsmüş ya. Buraya girmeye gerek yok madem arkadaşlar. Yine öyle sohbet muhabbet edelim. Ne yapalım başka? <laughs> seksen defa buraya girdik zaten. Yeter. Hocam bokunu çıkartmayın lütfen. Tamam, sakin. Sakin. Ee, şuradan şuraya zıplayabilir miyim? Emin değilim. Emin değilim. Ama zıplanabiliyormuş galiba. Aynen. Okey. Okey. Çıktık. E mağarada falan dolaşalım desek. O da değil yani. Normal survival'a mı başlasam diyorum. Yeni biyom falan geldi ya. Belki biraz ilgi çekicidir. Ya arkadaşlar işte problem bu problem. Zaten ben de şeyi bekliyorum. Şu an benim dünya üzerinde beklediğim tek oyun Hytale. Bak gerçek manada söylüyorum bunu ya. Hani harbiden Hytale'i bekliyorum şu anda. Sonraki sene gelece geleceği söylendi. Açıklama yapılmış. Hani artık o kadar, o da ne kadar inandırıcı oluyor zaten. Bilmem kaç senedir gelecek gelecek diyorlar ama hani ya gerçek manada istiyorum yani Hytale'i ya. Yok Mojang hiçbir şey eklemiyor abi oyun artık. Bomboş bir oyun oldu yani. Ve burası sağlam duruyor. Meşalem var mı? Yok ama yapılabilir. Malzemelerimiz varmış, tamam. Ee, şöyle alalım.
Oğlum, heh. Aslında pek meşalelik alan değil gibi ama. Bu arada benim shader'ım mı açık ya? Yok, shader'ım açık değil benim. Benim shader paketim açık değil. Shader açık olsa daha mı karanlık olur, daha mı aydınlık olur? Şu an onu bakacağım. Galiba daha karanlık oluyor, aynen. O yüzden shader'ı kapatıyorum arkadaşlar. Aynen. Ben diyorum nasıl iki yüz F P S falan alıyorum. Shader'ım açık değilmiş. Elmas bulduk. Çok hoş. Alalım elmasları. üç tane. Güzel, elmas elmastır. Şurada enteresan bir şey var, maden var. Bunu kırdık. Güzel. Bu ne? O da güzel, o da güzel. Enteresan şeyler var yani. Güzel, hoş. Şey yapılabilir arkadaşlar. Şu an. Aha. Oyun bunları galiba harbiden sandık olarak algılıyor ya da mod eklemiş, bilmiyorum. Şu yaratıkların içinden şey düşüyor arkadaşlar. Aynen bunlardan biri düşüyor diyecektim. Abi şans eseri nereye düştük lan? Ne veriyor bu? Teleport. Ha. Böyle canımız çok azaldığı zaman teleport ediyormuş galiba. Ben öyle bir cacık anladım ama emin olamamakla beraber. Neyse. Bakalım bakalım. Şuralarda bir şey var. Ee, Mineshaft galiba. Ama yenilenmiş bir mineshaft. Ondan girilebilir diye düşünüyorum yani. Şöyle girelim. Ama aşırı karanlık. Abi şu dediğiniz modu ben bulamadım. Hatta bir yirmi birde yokmuş şöyle bir mod. Bu aydınlık yapan mod var dediniz ya. Onları falan bulamadım. Bulsam indirecektim de. İşte dediğim gibi arkadaşlar. bir yirmide yok. Ben bir yirmi birde değilim. bir yirmideyim aynen. bir yirmide yok. Ama şöyle bir güzellik yapılabilir. Ee, hemen şurada birazcık odun alalım. İlla gelecek ya. İlla var ya. Benim huzurumu kaçıracak iki dakika. Orada bir şey var. Klasik bizim yaratıklardan varmış. Ondan problem değil. Şöyle. Şunu alalım. Evet.
Sırf görüş sağlamak için ne kadar zulümlerden geçiyoruz. Baksana. Bu şeyde çıkmadı ki. Gece görüş şeyi. Gece görüş çıksa var ya efsane olacak benim için de. Onlar da bu tarz yani mekanlarda çıkıyor işte arkadaşlar. O demin gördüğümüz sandıklı mekanlardan çıkıyor. Aslında maden ocaklarını onlardan arayabiliriz biliyor musun? Aha. Bu gerçek olanmış. Sahte değil. Bunlardan çıkmıyor genelde. Yaratık olması lazım bize. O sandığın yaratık olan versiyondan olması lazım. Ee, buralar bir yere gidiyor mu? Şunlar önemliydi diye hatırlıyorum ama. Yani önemliydi herhalde. <laughs> Alalım bakalım. Şuraya askeri üs, orayı boş verelim dedik. Girmeyelim. Askeri üsse girmekten sıkıldım çünkü. Vallahi bak sizi bilemem ama. Ben felaket sıkıldım artık askeri üsse girmekten. Artık tiksindirici geliyor bana askeri üs. Şu kırmızı madde ne? Onu da bilmiyorum. Onu da bakalım. Bu galiba bununla kazılmıyor. Yüksek olsa kazılmıyor da kırayım bakayım bir, belki kırılıyordur. Aynen kırılmıyormuş. Ne acaba? Neyle kırabilirim? Aha. Şu ne? Oyunda tek girmediğimiz yer madenler olduğu için biraz heyecanlanıyorum madenlerde. Ve şöyle değişik şimdi madenler görünce hoşuma da gidiyor. Normal Minecraft yok ya. Şunu görünce bir korktum. Ama normal yaratıkmış Allah'tan. Sonraki bölüm olmazsa ev yaparız arkadaşlar. Biraz madende takılalım bir yirmi yirmi beş dakika. Dediğim şeyi falan bulmaya çalışalım. Ondan sonra dediğim gibi olmazsa sonraki bölüm ev yaparız ve bu ne? Allah Allah. Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni neden öptü şeklinde bir şey oldu şu an. Ee, şunları şöyle koyalım. Seni alacağım ama sen bir şey çağırıyorsun galiba. Emin olamamakla beraber. Bir dakika ya. Ne diyor? Ben bir sakat İngilizcemle okuyayım. Hava mava diyor, bir şeyler diyor. Ben var ya bunu video dışında çeviririm arkadaşlar. Ondan sonra şey yaparız. Hatta ben şuraya koyayım. Flüt.
Flütü bulduğum alan diye şöyle yazayım. Bakalım bunun İngilizcesinde ne diyormuş? Türkçesinde ne diyormuş daha doğrusu. Ona göre geliriz. Önemli bir şeyse. Ya Creeper ne salak adamsın ya. Şu, Allah Allah. Tamam. Tamam, şu an relaxız. Şu an sakiniz ve şunlardan kırayım ben. Bunlar galiba önemli. Habire çıkıyorlar çünkü ve bunlar ne? Ee, oo, oo. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Hemen bir bölüm kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. dört dakika sonra falan bölümü bitireceğim için şu an kapatmak zorundayım. Ama evet. Evet. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Buraya. Sonraki bölüm artık ev değil burası oldu. Belli oldu orası. Koklayıcı yumurtasını alalım. Bunlar boss çağırabiliyoruz. Ben hala onları öğrenemedim. Tam yanlışlıkla dediğim gibi öldürdüm boss'u. Ee, tamam. Sonraki bölüm buradayız arkadaşlar madem. Çok tatlı bir mekan olacak bizim için. Öyle düşünüyorum. Yakın yere koyduk aslında ama ben yine de koyayım şuraya. Ee, hemen diyelim ki değişik karanlık vardın mekan yok edici. Böyle bir abuk subuk bir isim koyalım. Ve benim yüksek olasılık buraya fazla fazla golem yapmam lazım. Golemleri bir daha yapalım sonraki bölümde. Ondan sonra buraya gelelim bir efsane bir ötesi versus atalım. Hatta belki şuradan şans eseri gece görüşü şeyi çıkar biliyorsunuz mu? Şu an onu planlıyorum ama. Bakalım. Abi ben mal mıyım? Benim paragaydım niye göremiyorum ben ya? Allah Allah. Paragaydır koymuşum çünkü ondan göremiyorum. Tamam, paragaydırımızı da aldık arkadaşlar. Şuraya gidelim hemen. Orada o mekan gözümden kaçmadı benim. İnşallah sandık canlıdır. Değilmiş. Hayal, hayal kırıklığına uğradım şu an. dört beş dakika daha o zaman şu sandıklardan araya koyalım. O elmas kazma çıktı, güzel.
Şu artifact moduydu işte. Artifact modunda arkadaşlar gece görüş veren bir, sınırsız gece görüş veren bir şey var. E, alet var. Onu almamız lazım. Harbiden sağlam. Hani çok sağlam bir malzeme. Gece görüş veren şey de yok ki. Siz söyleyin şunu. Çanta da yok. Bir tek yarası çantası var. Yarası çantası da yapılmıyor galiba. Bulunabiliyor. Onu hiç bulmadım ben. Ondan dolayı emin değilim. Bir de şurayı çok merak ettim ya. Buraya var ya felaket merak ettim de. Yapacak bir şey yok. Sonraki videoya mekan kalması lazım. Güzel şeyler kalması lazım sonraki videoya. Ondan dolayı yapacağız. Allah aşkına sen... Aha! Canlı. Hala bir umudumuz var. Hala bir umudumuz var. Siz ne salak adamlarsınız ya. Sen gel bakayım bir gel. Lütfen Night Vision. Ne çıkardın? Allah belanı vermeye ya. Night Vision çıkardı sandım bir an. Şunu nasıl kapatabilirim? Ee, hemen. Şöyle kapatalım şunu da. Fazla moralimi bozmasın benim. Tamam. Ya bu Night Vision çıkardı. Kaç dakika oldu? yirmi dakika oldu. İyi. iki dakikaya kapatırım arkadaşlar. iki dakika deyip de böyle oynuyorum oynuyorum. Siz de bana küfür ediyorsunuz. Niye mekana girmeden aman aman falan filan diye. Haklısınız öyle bir durum olursa. Ama gerçi daha hazırlık falan yapmam lazım dediğim gibi. Demir golem falan bulmam lazım. O yüzden her her halükarda giremezdim zaten mekana. Ve şimdi ben hani video dışında bulacağım mesela, tamam mı? Diyeceksiniz ki hile kardeşim sen ne ara Night Vision'ı falan buldun. Ondan dolayı aslında bazı şeyleri videoda yapmak istiyorum. Hem siz de görün. Siz de yani gö- görün yani abi hani. <laughs> Siz görün diye zaten video çekiyorum ben. <laughs> Ondan dolayı bazı şeyleri videoda yapmadım, faydası var. Adam benim için intihar etti gördün deme diyecektim. Ve bir tane daha yapı bulduk. Mağaralık. Ha, buraya da girdik zamanında. Okey. Buraya da girdik. Sen nesin abi? Sen değişik bir abisin. Abi ben bizim mağaraya falan mı geldim ya? Hani böyle habire böyle dolaşmak beni sıktı arkadaş. Sıkıyor yani arkadaşlar. İşte Night Vision bundan önemli. Abi sanki çok İngilizce biliyormuşum gibi. Yarım saattir Night Vision diyorum ya. <laughs> Neyse. Biliyoruz biz de birkaç şey.
Oğlum video çekmeyi özlemişim ya. Harbiden özlemişim. Şu derslerden dolayı hani çekemiyorum. Stardew Valley çekiyordum. Elimdeki Stardew Valley videosu da var bak. Bir tane var. Ama atamadım arkadaşlar. Ö, ö, siz düşünün. O kadar vaktim olmadı yani. Daha dün açabildim bilgisayar hatta. Ee, hastaneye falan gittim. Birkaç hastane işim oldu da bu ne, bura nere abi? Ne varsa mağara işlerinde var herhalde biraderim ya. Oo. Abi sen ciddi misin ya? Abi biz nasıl mekan bulduk ya? Çok güzelmiş bu mekan ben. Feci açtı beni. Ben sevdim burayı. Ben ayrılmayacağım buradan. Sen gel. Yanlışlıkla şeyi koymayalım yine. Sen gel. Tamam. Biraz da meşale koyak. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Meşale koy. Ananı avradını. Evet. Yapma abi. Ha. Arkada gitmediğim bir alan var biliyorum. Ama şu an onun derdinde değildim de. Neyse oraya gideceğiz herhalde. Okey. Okey öl. Tamam. Bu larvalardan biliyorsunuz End'de şey çağırabiliyoruz. O efsane büyük devasa solucandan. Onu çağıracağız ilerleyen zamanlar. Orası güzel bir mineshaft. Ama hangi moda ait onu bilmiyorum. Hani Youngs moduna mı ait yoksa benim o sevdiğim moda mı ait bilmiyorum. Emin olamamakla beraber. Öyle gidiyorum. Neyse arkadaşlar bu videoyu madem burada bitirelim çok uzatmadan. Zaten çok uzatmayacağım demiştim. Dediğim gibi açıklama videosuydu aslında biraz bir nevi. Birinci videoyu yanlışlıkla boka çevirdiğim için e, bu video çekmek zorunda kaldım. O zaman sonraki video şeye gireriz. Oradaki mekana. Tatlı ve güzel olacağını düşünüyorum. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim diyorum.